Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz Türkçe, konumuz olayları oluş sırasına göre anlatalım. Arkadaşlar, yaptığımız her işi muhakkak, yani her işi demeyelim, yaptığımız çoğu işi, yüksek bir çoğunluk, çok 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 çoğunluk bir işi belirli bir iş sırasına göre yaparız. Belirli bir oluş sırasına göre sıralayıp yaparız. Sizlere askerde başımdan geçen çok komik, çok ilginç, benim komiğime giden, ilgincime giden bir olayla, e, ilgimi çeken bir olayla e, karşılaştığım bir anımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Askerde arkadaşlar, babalarınız da bilir bunu büyük ihtimalle. E, sabahleyin uyanırsınız. E, tuvalete gitmek isterseniz tuvalete gidersiniz. E, tuvalete çıktığınız zaman elinizi yüzünüzü yıkadığınız bir lavabo olur orada. Lavabonun üst tarafında bir ayna olur. E, bu aynanın hemen sol tarafında e, bir tabela olur. Tabelada üzerinde ne yazar? Diş fırçalama talimatı. Bir kere daha söylüyorum. Üzerinde diş fırçalama talimatı yazar. Ve altında sırasıyla bir numara musluğu aç. Önce musluğu açarsın. İki numara fırçayı ıslat. Diş fırçasını, diş fırçasını ıslatırsın. Üç numara macunu sür. Diş macununu diş fırçasının üzerine sürersin. Dört numara dişlerini fırçala. Beş numara ağzını çalkala. Altı numara fırçayı yıka. Yedi numara musluğu kapat. Arkadaşlar, şimdi bir şey sormak istiyorum. Bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada yapmış olduğum bu yedi basamaklı bu talimatın tamamını tamamladığımda ben ne yapmış oluyorum? Dişlerimi fırçalamış oluyorum. Öyle değil mi? Şimdi arkadaşlar, peki ben bu olayı, yani dişlerimi fırçalama eylemini şöyle anlatsaydım size olur muydu? Macunu sür, musluğu aç, fırçayı yıka, dişlerini fırçala, musluğu kapat, ağzını çalkala. Böyle anlatmış olsaydım bu doğru olur muydu? Olmazdı değil mi arkadaşlar? Burada ikinci anlattığımda size karışık olarak anlattım. Olayları oluş sırasına göre anlatmadım. Değil mi arkadaşlar? Bunun doğrusu bu talimata uymaktır.
Yani sadece diş fırçalamak anlamında bunu düşünmemize gerek yok. Ee, yani aklımıza gelebilecek herhangi bir şeyle alakalı da bunu söyleyebiliriz. Zil çaldı. Çantamı topladım. Hostes ablamın elinden tuttum. Servise gittik. Servise bindim. Yerime oturdum. Kemerimi taktım. Servisin kapısı kapandı. Servis hareket etti. Şimdi bunu şu şekilde söylemiş olsaydım olur muydu? Zil çaldı. Hostes ablamın elinden tuttum. Servisin kapısı kapalıydı. Servis hareket etti. Bu şekilde olur mu? Bu da olmaz değil mi arkadaşlar? Çünkü karışık söylemiş oldum. Yani olayları oluş sırasına göre söylemedim. Şimdi öğretmenim olayları oluş sırasına göre söylenip söylenmediğini biz nereden anlayacağız? Tamam, söylenmediği zaman karışık oluyor. Ama söylendiğinde, e, söylendiğinde düzgün oluyor. Söylenmediğinde de karışık oluyor. Ama bunun bir püf noktası var mı? Biz bunu nasıl anlayacağız? Şu şekilde anlayacağız arkadaşlar. Öncelikle olayları oluş sırasına göre anlatmak için önce olaya nasıl başlandığından söz edilir. Olaya nasıl başlandığından söz edilir. Nasıl başladık olaya? Dişleri fırçalama olayına nasıl başladık? Musluğu açtık, fırçayı ıslattık, macunu sürdük, dişleri fırçalamaya başladık. Birinci basamağım neymiş? Olayların nasıl başladığına dikkat edilir. İkinci basamağım, olayların nasıl geliştiğine dikkat edilir. Olayların nasıl geliştiğine dikkat edilir. Dişlerimi fırçaladım, ağzımı çalkaladım. Olayların gelişme kısmıdır bunlar. Ve son olarak olayların nasıl sonuçlandırıldığına bakılır. Olayların nasıl sonuçlandırıldığına bakılır. Fırçayı yıkadım, musluğu kapattım. Anlaştık mı? Gayet güzel. Bir kere daha bunu tekrar etmek istiyorum. Ee, olayların oluş sırasına göre sıralanıp sıralanmadığını anlamamız için öncelikli olarak olayların nasıl başlandığına bakmamız gerekir. İkinci olarak olayların nasıl geliştiğine bakmamız gerekir. Üçüncü olarak <coughs> pardon, olayların nasıl sonuçlandırıldığına bakmamız gerekir arkadaşlar. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.